Osmanlı hükümdarı Çelebi Mehmet, babası Yıldırım Bayezid'in vefatından sonra önce Amasya'da hükümdarlığını ilan etmişti. Ona karşı savaş veren kardeşleri İsa Çelebi ve Musa Çelebi de sonunda mağlup olup idam edilmişlerdi. İşte bundan sonra Çelebi Mehmet Muhtasar Osmanlı Devleti'nin yeni hükümdarı olarak Edirne'de saltanat kurmuştur. 11 yıl süren ve şehzade kavgalarıyla geçen Fetret devri bu suretle kapanmıştır. Çelebi Mehmet bütün gücüyle Osmanlı Devleti'ni toparlayıp güçlendirme gayretine girmiştir. Çelebi Mehmet son günlerinde Edirne civarında avlanırken önüne çıkan bir domuza mızrak attığı sırada vücudunda nüzul, felç inerek attan düştü. Hasta yatağında vezirlerini çağırıp talimat verdi. Tez ulu oğlum Murad'ı getirin. Ben artık yataktan kurtulamam. Murat gelmeden ben ölürüm. Memleket birbirine girer. Tedarik edin, benim vefatım duyulmasın dedi. Henüz 17 yaşındaki büyük oğlu Şehzade Murat, o sırada Amasya Sancak Bey'iydi. Ona haber salındığında Sultan Mehmet birkaç gün içinde vefat etti. Olaydan ancak birkaç kişinin haberi vardı. İç organları çıkartılarak ilaçlanan cenaze, elbisesi içerisinde sarayın penceresi önüne loş bir yere yerleştirildi. Şehzade Murat gelinceye kadar padişahın ölümü 41 gün herkesten saklandı.